Darba fix-xahar immur jien lil ħabibi nżur.
Birlikte Avrupa'yı Keşfedelim online eğitim serilerine hoş geldiniz.
Raġel minn tagħna jogħġobni ngħid
Bugün gezeceğimiz ülke Malta.
Għax jaf jissabbar bija u meta jaqta' x-xagħar jitkellem magħna.
Malta'nın başkenti Valletta'dır.
Jkun imissni.
Malta'da Malta dili ve İngilizce konuşulur.
Nintaffa mxaħxaħ qisni xi
Malta patatesli pizzasıyla,
nerħi rasi f'idu
fırın makarnasıyla
minn taħt ilsien xi kelma jgħidli dan.
ve tavşan yahnisiyle ünlüdür.
Klik, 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 l-imqassi tek, tek, qisu lsien
Malta'da tarihi şehir merkezini gezebilir,
minn fuq l-irjus, klik, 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 jorqom dis-sena, jaħsad
Gozo ve Grotto adalarını ziyaret edebilir
jagħmlek gustuż.
ve Mavi Lagun'da yüzebilirsiniz.
Qisu lsien dejjem tek, tek.
Malta'nın yerel hayvanları arasında Malta tatlı su yengeci, yaban tavşanı ve kirpi bulunur.
Meta nkun lest u ħlist, u ġlek mill-ġdid
Şimdi bir de dilerseniz bu ülkede gezerken ihtiyaç duyacağımız birkaç pratik kelime öğrenelim. Merhaba.
Hello. Hello.
Hello. Hello. Teşekkürler.
Grazzi. Grazzi.
Thank you. Thank you. Benim adım.
Jiena jisimni. Jiena jisimni.
My name is. My name is. Bir başka Avrupa seyahatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Klik, klik, l-imqassi tek, tek, qisu lsien dejjem.